Başladık.
Selam olsun Cumhuriyet sevdalısı deli yüreklere. Bugün evet bir bahar günü ama baktığımız zaman doğaya, doğa bugün kendi hırsıyla, bereketiyle, yağmuruyla birlikte geldi. Biz de bugün dostlarla birlikte çiftliğimizdeyiz. Bugünkü işimizi yarına bırakmıyoruz. Evet, gezeceğiz çiftliğimizi. Bizi izlemeye takip edin. Evet, doktorum nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Eyvallah, hava çok güzel. Yağmur zaman zaman çiseliyor, içini boşaltıyor ve arkasından da ki birazcık bir nefes alma ortamını yaratıyor.
Sulamayı açın, sulamayı. Sulamayı aç.
Açıyorum Bilgin Hanım. Evet, sulamayı.
Aç hayatım, aç.
Bu havada bile ya, burası sondajımız. Evet. Çalışıyor. Açıyoruz şimdi. Yağmura rağmen yetmedi. Ağacın biyodinamik tarımın bahçesi burası. Hiçbir doğa, doğallığın dışında zehirli ilaç kullanmıyoruz. Bu vesileyle de kendi soframıza koyduğumuzu dostlarla paylaşın. Evet, ne dediniz Bilgin Hanım?
Efendim?
Ne dediniz?
İyiyse şey, fideler çıkmış. Yavaş yavaş kendine geliyor. Yararmış, sararmış yaprakları da şuradan alıyoruz.
Evet, onları soyuyorsun. Bunlar da evet yeni diktiğimiz asmalar, yaklaşık on iki on üç tane. Tuttu, kök saldı. Burası da üzüm bağı bahçesi olacak. Dostları bekliyoruz, evet. Ve nihayetine bakınca burada aynı zamanda da kısmen de olsa bahçeye çevirmeye çalışıyoruz soğanlarımız. Evet. Burada da su kabakları tuttu bunlar da. Evet, büyüyüp yeşerip su kaba-, kabaklarını alacağız. Bakalım, hayırlısı diyoruz. Doğanın güzelliği apayrı bir. Anlatılmıyor, yaşanması gerekiyor. Evet, bu da badem ağacımız. Bu sene çok az verdi. Evet, biz de geriye kalan birkaç tane bademi büyüterek bademin tadını almaya çalışacağız. Bakalım. Evet Bilgin Hanım, sizler ne yaptınız?
Biz fideleri işte toparlamaya çalışıyorum.
Evet, geliyorum yanınıza doğru. Geziyoruz böyle. Yağmur bir anlık nefes alma fırsatını verdi. Evet, bunlar da arılarımız su için maalesef ba-, bazen boğuluyorlar.
Bahçemizi gezmeye devam ediyoruz. Bunlar da geçen yıl ektiğimiz ceviz ağaçlarımız. Yaklaşık bir, iki, üç, yedi, sekiz tane var. Tut ağacı da ektik. İncir ağacımız var. Zeytin ağırlıklı. Ve burada da yeni bahçemizi yaptık. Kavun karpuz ektik. Renk filizlendi mi Bilgin Hanım?
Efendim yok, daha karpuzla kavunlar filizlenmedi.
Evet. Evet, kolay gelsin Bilgin Hanım.
Teşekkür ederim.
Düşüncenizi alalım. Emeğinizin karşılığı.
Evet, fidelerimiz fiş, e, ektik. Büyümesini bekliyoruz. Onunla ilgili ufak tefek e, tiyolar var. Onları da burada uygulamaya çalışıyoruz. Büyük bir ihtimalle verim elde edeceğiz. Yağmur çok yağıyor.
Evet, yağmur gene yağdı, bir fırsat verdi.
Koşturuyorum.
Evet, kolay gelsin diyoruz Bilgin Hanım.
Teşekkürler.
Sağlıkla kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.